GCM Forex'ten herkese merhabalar. Haftanın ilk iş günündeki makro gelişmeleri değerlendirdiğimizde piyasalarda hem ekonomik verilerin hem de jeopolitik gelişmelerin yine gündemde olduğunu ifade edebiliriz. Cuma günü Ukrayna ve Rusya arasında sağlanan uzlaşmayla birlikte Ukrayna'da ateşkes ilan edilmişti. Fakat hafta sonu gelen haberlere baktığımızda çatışmaların devam ettiğini, top seslerinin gelmeye devam ettiğine yönelik haberler basında yer almış bulunuyor ve ateşkes sürecinin tehlikede olup olmayacağı yine tartışılan başlıklar arasında yer alıyor. Bunun yanında özellikle Avrupa Birliği'nin Rusya için uygulayacağı yaptırımlar yine gündemde. Yaptırımları genişletmeyi planlıyor Avrupa Birliği ve Salı günü uygulamaya geçirilecek yaptırımlarla ilgili bir açıklama yapılmış olması bekleniyor. Diğer taraftan jeopolitik risk tarafında yine Obama'nın yaptığı bir konuşma gündemde yer aldı. Çarşamba günü, yani bu çarşamba Irak Şam İslam Devleti isimli, yani IŞİD isimli örgütün yenilmesiyle etkisiz hale getirilmesine ilişkin bazı açıklamalarda bulunacağını ifade etti ABD Başkanı Barack Obama. Bu da yine merakla beklenen açıklamalar arasında yer alıyor diyebiliriz. Bunun yanında özellikle Asya tarafından gelen verilerle birlikte Avrupa tarafında endekslerde kayıplar olduğunu görüyoruz. Bunun en önemli nedenleri arasındaysa İskoçya'ya ilişkin beklentiler olduğunu ifade edebiliriz. 18 Eylül'de İskoçya'da yapılacak referandumla Büyük Birleşik Krallık'tan İskoçya'nın ayrılıp ayrılmayacağına yönelik bir referandum yapılacak. Burada son yapılan anketlerde, hafta sonu basına yansıyan anketlerde özellikle İskoçya'dan İngiltere'den ayrılmayı isteyenlerin oranının %51 ile ilk kez İngiltere'ye bağlı kalmak isteyenlerin oranını geçtiği görüldü. Bu da sterlin üzerinde yine sert baskı yapan unsurlar arasında yer aldı diyebiliriz. Önemli bir gelişmeydi aslına baktığımızda. Çünkü özellikle İskoçya'nın ayrılması sonrasında eğer böyle bir karar çıkarsa sterlin kullanıp kullanmayacakları ve Avrupa Birliği statüsündeki birçok belirsizlik yine gündeme gelebilir. O yüzden bu taraftaki İskoçya tarafındaki gelişmeler bir miktar belirsizlik yaratıyor ve Avrupa endeksleri üzerinde baskı oluşturuyor diyebiliriz. Sterlindeki kayıplar özellikle Euro Pound paritesine baktığımızda 4 haftanın en düşüğüne geldiğini görüyoruz. Sterlinin Euro karşısındaki değerini incelediğimizde. Diğer taraftan Japonya tarafında ülkenin başbakanı Hamada'nın ekonomi danışmanlarından ülkenin başbakanı Shinzo Abe'nin ekonomi danışmanı Hamada'nın yaptığı açıklamalar gündemde yer aldı ve zayıf yenin Japon ekonomisi için iyi olduğunu, ekonomiye yardım ettiğini ifade eden açıklamalarda bulunduğunu gördük.
Haftaya baktığımızda piyasalar yeni haftaya Çin'den gelen, daha doğrusu Asya tarafından gelen verilerle başladı diyebiliriz ama bunlar arasında Çin'in ticaret dengesi verileri öne çıktı. Özellikle yine rekor kıran Çin'in ticaret fazlasına rağmen ithalatın azalmış olması piyasalarda baskı yapan önemli unsurlar arasında yer aldı diyebiliriz. Yükseliş kaydetmesi beklenen ithalatın %2.4'lük bir düşüşe işaret ettiğini söyleyebiliriz açıklanan rakamlar arasında. Olumlu bu rakam aslında ticaret dengesi artmış olmasına rağmen bu rakamın aslında olumsuz bir işaret olarak değerlendirdiğini ifade etmekte fayda var. Çünkü Çin'in iç talebi konusunda kaygılarında arttığını ifade edebiliriz bu tarafta. Özellikle hem Avrupa, Asya tarafındaki endekslerde baskı yapan unsurun bunun olduğunu ifade etmekte fayda var. Yurt içine baktığımızda ise Avrupa tarafında İskoçya gündemde yer alırken yurt içinde ise bugün yine önemli veriler takip edildi. Özellikle büyüme verisi öncesinde açıklanan bugünkü sanayi üretimi rakamı önemliydi. Sanayi üretiminin yıllık bazda %3.6'lık bir artış kaydettiğini gördük. Aylık bazda ise %1.8'lik bir yükselişe işaret ederek yılın en hızlı artışını kaydetti sanayi üretimi yurt içinde. Bu da olumlu bir gelişme olarak algılandı diyebiliriz. Çarşamba günü açıklanacak büyüme verisi öncesinde haftaya dolar endeksinin yükselişle başlamış olması ve bu yükselişlerini koruma tutumu içerisindeki işlem gördüğü seans içerisinde de dolar Türk lirası üzerinde yukarı yönlü hareketlerin daha etkili olduğunu belirtmekte fayda var. Genel anlamda baktığımızda piyasalarda özellikle günün ilk yarısında öne çıkan başlıklar, önemli gelişmeler bunlar olmuştu. Günün devamına baktığımızda ise ekonomi takviminin zayıf bir veri akışı içerdiğini ifade edebiliriz. Saat 15.30'da Kanada'dan gelecek yapı ruhsatları önem derecesi yüksek bir veri makroekonomik gösterge olarak dikkat çekiyor. Bunun devamında 15.45'te ABD Hazine Sekreteri Lew'ün bir konuşması olacak. 16'da ve 18'de ise Fransa'nın ve ABD'nin bono ihaleleri yine takip ediliyor olacak. Genel anlamda baktığımızda piyasalarda Avrupa Merkez Bankası'nın attığı adımlar, Fed'in ne zaman faiz arttıracağına yönelik spekülasyonlar ve jeopolitik risklerin yakından takip edilmeye devam edildiğini ifade edebiliriz. Bir de Avrupa tarafında İskoçya'da son anketle birlikte bağımsızlığını isteyebileceği yönündeki kaygılar da etkili oldu. Genel anlamda makro gelişmeleri değerlendirdiğimizde bu şekilde bir özet gerçekleştirebiliriz. Herkese başarılı işlemler diliyorum.